Bu sabah uyandığınızda pencereden içeri süzülen güneş ışığını gördünüz. Belki kahvenizi yudumlayıp gökyüzüne baktınız. O tanıdık, sıcak, parlak küre, güneş. Her sabah doğuyor, her akşam batıyor. Hayatın kaynağı, enerji kaynağımız, varoluşumuzun nedeni. Ama size şok edici bir gerçeği söylemem gerekirse, bir gün güneş doğmayacak. Aslında daha kötüsü, ölmeden önce dünyayı yavaş yavaş öldürecek. Sonra belki de yutacak. Güneş şu anda 4.6 milyar yaşında, orta yaşlı bir yıldız. İnsan ömrüyle karşılaştırırsak 40'lı yaşlarda, stabil, olgun, güvenilir. Ama tıpkı her canlı gibi her yıldız da ölür ve güneşin ölümü dünyanın sonu anlamına geliyor. Ne zaman diye soruyorsunuz. Cevap sizi rahatlatabilir. Yaklaşık 5 milyar yıl sonra. Çok uzak bir gelecek değil mi? Endişelenmenize gerek yok. Ama bekleyin, dünyanın yaşam için elverişli kalması sadece 1 milyar yıl daha. Evet, yanlış duymadınız. 1 milyar yıl sonra okyanuslar kaynayacak, atmosfer buharlaşacak, tüm yaşam sona erecek. Güneş ölmeden çok önce dünya ölecek. Bu video boyunca güneşin ölüm sürecini adım adım keşfedeceğiz. İlk bölümde güneşin ne olduğunu, nasıl çalıştığını anlayacağız. Çünkü ölümünü anlamak için önce yaşamını anlamamız gerekiyor. İkinci bölümde 1 milyar yıl sonrasına gideceğiz. Dünyanın yavaş ölüm sürecini göreceğiz. Üçüncü bölümde asıl drama başlıyor. Kırmızı dev dönüşümü. Güneş 100 kat büyüdüğünde dünyaya ne olacak? Dördüncü bölümde Güneşin son nefesi, Planetary Nebula. Beşinci bölümde Güneşin cesedi, beyaz cüce aşaması. Ve son olarak insanlığın seçenekleri. Kaçabilir miyiz? Hayatta kalabilir miyiz? Eğer kozmik dramalar, bilimsel gerçekler ve insanlığın geleceği ilginizi çekiyorsa hemen şimdi abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu sadece bir bilim videosu değil. Bu kendi sonumuzun hikayesi. Hazır mısınız? O zaman 5 milyar yıllık bir yolculuğa çıkalım. Işıklar sönüyor, perde açılıyor. Güneşin son perdesi başlıyor.
Bölüm 1. Güneş nedir ve nasıl çalışır?
Güneşin ölümünü anlamak için önce onun yaşamını anlamamız gerekiyor. Peki güneş tam olarak nedir? Güneş bir yıldız ama sadece bir yıldız değil, bizim yıldızımız. Her sabah uyandığımızda gökyüzünde gördüğümüz o parlak küre. Ama çoğumuz onun gerçekte ne kadar muazzam olduğunu kavramıyoruz. Güneşin kütlesi, dünyanın kütlesinin 333 bin katı. Dünyayı bir elma olarak düşünürseniz, Güneş bir basketbol sahasından büyük bir küre olurdu. İçine 1 milyon 300 bin dünya sığabilir. Çapı 1 milyon 400 bin kilometre, yani dünyadan Ay'a olan mesafenin 3,5 katı.
Ama en şaşırtıcı kısmı, Güneş'in kütlesinin %99,86'sı tüm Güneş sisteminin toplam kütlesini oluşturuyor. Jüpiter, Satürn, tüm gezegenler, asteroidler, kuyruklu yıldızlar hepsi toplanınca sadece %0,14.
Güneş, kelimenin tam anlamıyla güneş sistemimizin efendisi. Sıcaklık yüzeyinde, ki buna fotosfer diyoruz, yaklaşık 5500 derece Celsius ama merkezde 15 milyon derece. Bu insan aklının kavraması zor bir sıcaklık. Bu sıcaklıkta hiçbir madde katı veya sıvı kalamaz. Her şey plazma. Atomlar parçalanmış, elektronlar çekirdeklerinden koparılmış, kaotik bir enerji dansı. Peki Güneş bu kadar enerjiyi nereden alıyor? Cevap: nükleer füzyon. Güneşin çekirdeğinde her saniye 600 milyon ton hidrojen, 596 milyon ton helyuma dönüşüyor. Bekle, 600 milyon ton giriyor ama 596 milyon ton çıkıyor. 4 milyon ton nereye gitti diye sorabilirsiniz. İşte bu kayıp 4 milyon ton enerjiye dönüşüyor. Einstein'ın ünlü denklemini hatırlayın. Kütle ve enerji eşdeğerdir. Bu 4 milyon ton kütle her saniye muazzam miktarda enerjiye dönüşüyor. Ne kadar enerji? Güneş her saniye insanlığın tüm tarihinde ürettiği enerjiden daha fazlasını üretiyor. Bir saniyede ürettiği enerji tüm dünya medeniyetini 500 bin yıl çalıştırabilir. Ve bu süreç nasıl işliyor? Hidrojen atomları, daha doğrusu çekirdekleri, protonlar, o muazzam basınç ve sıcaklıkta birbirine çarpıyor. Normal şartlarda protonlar aynı yüke sahip oldukları için birbirlerini iterler. Ama güneşin çekirdeğinde o kadar yüksek enerji var ki bu itmeyi yenerek birleşiyorlar. 4 hidrojen çekirdeği bir helyum çekirdeği oluşturuyor ve bu süreçte enerji, foton, ışık parçacıkları ve nötrinolar açığa çıkıyor. Bu fotonlar dışarı doğru yolculuğa başlıyor. Ama bu yolculuk kolay değil. Güneşin çekirdeğinde üretilen bir foton yüzeye ulaşmak için 100 bin ila 1 milyon yıl yolculuk ediyor. Neden bu kadar uzun? Çünkü güneşin içi inanılmaz derecede yoğun. Foton sürekli atomlarla çarpışıyor, yön değiştiriyor, emiliyor, yeniden yayılıyor. Sarhoş bir adamın eve gidiş yolculuğu gibi. Düz gitmiyor, sağa sola savrularak ilerliyor. Şimdi güneşi ayakta tutan güçlere bakalım. Çünkü güneş hassas bir denge üzerinde duruyor. İki ana güç var: kütle çekimi ve radyasyon basıncı. Kütle çekimi güneşi içe doğru çekiyor. O muazzam kütle kendi kendini sıkıştırmak istiyor. Eğer tek başına kütle çekimi olsaydı güneş çökecek, küçücük bir noktaya sıkışacaktı. Ama radyasyon basıncı buna karşı duruyor. Çekirdekte üretilen enerji dışarı doğru itiyor. Milyarlarca foton dışarı çıkmak için baskı yapıyor. Bu dışarı itme gücü kütle çekiminin içe çekme gücünü dengeliyor. Sonuç, Mükemmel bir denge. Güneş ne genişliyor ne küçülüyor. Kararlı. Bu dengeye hidrostatik denge diyoruz. Ve bu denge güneşi milyarlarca yıl boyunca stabil tutuyor. Güneşin yapısına daha detaylı bakalım. Dışarıdan içeriye doğru giderken katmanlar var. En dışta fotosfer, görünür yüzey. Bu bölge yaklaşık 500 kilometre kalınlığında. Burası bizim gördüğümüz parlak yüzey. Sıcaklık 5500 derece. Güneş lekelerini burada görürüz. Bu lekeler daha soğuk bölgeler. Sadece 3500-4000 derece. Ama yine de eritmeye yeter. Güneşin toplam hacminin sadece %2'si ama tüm enerjinin %99'u burada üretiliyor. Sıcaklık 15 milyon derece. Basınç akıl almaz seviyede. İşte hidrojenin helyuma dönüştüğü, hayatın kaynağının pişirildiği yer burası. Güneş sadece ısı ve ışık yaymakla kalmıyor. Aynı zamanda manyetik alanı ve güneş rüzgarlarıyla tüm sistemi kontrol ediyor. Şu an ana dizi evresinde, yani ömrünün en verimli, en dengeli çağında. Kütle çekimi içeri çekiyor, füzyon enerjisi dışarı itiyor ve bu mükemmel denge bizi hayatta tutuyor. Ama bu denge sonsuza kadar sürmeyecek. Hidrojen tankı yavaş yavaş boşalıyor. Peki depo bitince ne olacak? İşte asıl hikaye o zaman başlıyor.
Bölüm 2. 1 milyar yıl sonra. Dünyanın yavaş ve sessiz ölümü. Zaman makinesini 1 milyar yıl ileriye saralım. Gökyüzüne baktığınızda güneş hala o tanıdık sarı yıldız gibi görünüyor. Henüz o korkutucu kırmızı deve dönüşmedi. Hala ana dizi evresinde. Ama dünya artık bildiğimiz o mavi cennet değil. Çoğumuz kıyametin güneş patladığında kopacağını sanırız ama gerçek çok daha sinsi. Güneş ölmeden çok önce dünya çoktan ölmüş olacak. Suçlu kim? Sadece %10'luk bir parlaklık artışı. Güneş yaşlandıkça yavaş yavaş ısınıyor ve 1 milyar yıl sonra bugüne göre %10 daha parlak hale geliyor. Kulağa çok küçük bir fark gibi geliyor, değil mi? Klimayı biraz daha açarız diyebileceğiniz bir durum değil bu. Bu küçük fark gezegenimizin sonunu getirecek olan domino taşını deviren ilk hareket. Bu süreç başladığında atmosferdeki denge geri dönülemez bir şekilde bozulacak. Sıcaklık arttıkça okyanuslardan daha fazla su buharlaşacak. Ve unutmayın, su buharı karbondioksitten bile daha güçlü bir sera gazıdır. Havadaki nem arttıkça sıcaklık artacak, sıcaklık arttıkça daha çok su buharlaşacak. Bu kontrolden çıkmış sera etkisi dediğimiz kısır döngü. Önce kutuplar eriyecek, sahil şehirleri haritadan silinecek. Ama bu sadece fragman. Asıl film bitkilerin ölümüyle başlayacak. Sıcaklık arttıkça bitkiler su kaybetmemek için yapraklarındaki gözenekleri kapatmak zorunda kalacaklar. Ama bu gözenekler kapandığında karbondioksit de alamazlar. Karbondioksit yoksa fotosentez yok. Fotosentez yoksa bitki yaşamı yok. Önce ormanlar kuruyacak, sonra yeşil alanlar kahverengi çöllere dönüşecek.
Ve en korkuncu, bitkiler ölünce oksijen üretimi duracak. Atmosferdeki oksijen yavaş yavaş tükenecek. Hayvanlar ve bizler için nefes almak her geçen gün daha da zorlaşacak. Boğucu, sıcak ve oksijensiz bir dünya. Süreç ilerledikçe sıcaklık 100 derecenin üzerine çıkacak. İşte o noktada okyanuslar kelimenin tam anlamıyla kaynamaya başlayacak. Milyarlarca yıldır hayatın beşiği olan o devasa su kütleleri buhar olup atmosfere karışacak. Dünya kalın bulutlarla kaplı, yüzeyi kurşunu bile eritecek sıcaklıkta basınçlı bir düdüklü tencereye dönüşecek. Tanıdık geldi mi? Evet, dünya ikinci bir Venüs olacak. Yüzeyde su yok, yaşam yok. Sadece kavurucu sıcak ve zehirli bir atmosfer var. 4 milyar yıllık biyolojik tarih sessizce silinip gidecek. Peki insanlık eğer o zamana kadar hayatta kalmayı başardıysak önümüzde sadece birkaç seçenek kalacak. Ya bu cehennemden kaçıp Mars'a, hatta daha uzağa Jüpiter'in buzlu uydularına göç edeceğiz ya da mühendislik çılgınlığı yapacağız. Bazı bilim insanları dünyanın yörüngesini değiştirmeyi, yani gezegeni güneşten fiziksel olarak uzaklaştırmayı öneriyor. Asteroidlerin kütle çekimini kullanarak dünyayı daha serin bir yörüngeye çekmek. Kulağa bilim kurgu gibi gelse de 1 milyar yıl sonraki torunlarımız için tek çare bu olabilir. Ama ne yaparsak yapalım dünyanın sonu kaçınılmaz. 1 milyar yıl sonra burası artık bir ev değil, terk edilmiş, yanmış bir harabe olacak. Ve işin en korkunç yanı ne biliyor musunuz? Bu anlattıklarım güneşin sadece ısınma turlarıydı. Asıl büyük felaket, asıl değişim daha yeni başlıyor. Dünya kavrulup öldükten sonra güneş gerçek yüzünü gösterecek. Yakıtı bittiğinde uysal bir yıldızdan her şeyi yutan bir canavara dönüşecek. Sırada kırmızı dev evresi var. Güneş 100 kat büyüdüğünde neler olacak? Merkür ve Venüs'ün yutuluşunu ve dünyanın nihai kaderini izlemeye hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın. Çünkü şimdi 5 milyar yıl sonrasına, cehennemin tam ortasına gidiyoruz.
Bölüm 3.
5 milyar yıl sonra kırmızı dev dönüşüm. Zamanı 5 milyar yıl ileriye sarıyoruz. Dünyadaki yaşamın sona ermesinin üzerinden çok uzun zaman geçti. Ama asıl büyük değişim şimdi başlıyor. Güneşin kalbinde işler çığırından çıkmak üzere. Milyarlarca yıldır süren o muazzam parti sona erdi. Çekirdekteki hidrojen yakıtı tükendi. Geriye sadece yanmayan pasif bir helyum külü yığını kaldı. Ve fizik kuralları acımasızdır. Yakıt biterse denge bozulur. Çekirdek kendi ağırlığı altında ezilmeye ve sıkışmaya başlar. Sıkıştıkça ısınır, ısındıkça çıldırır. Çekirdeğin hemen dışındaki ince bir kabukta kalan son hidrojenler vahşice yanmaya başlar. Bu yeni ve kontrolsüz enerji Güneşin dış katmanlarını dışarıya doğru uzayın derinliklerine iter. Sonuç, güneş şişmeye başlar. Önce 2 katına, sonra 10 katına ve sonunda 100 katına. Artık gökyüzünde o dost canlısı sarı yıldız yok. Onun yerine ufku boydan boya kaplayan, şişkin, öfkeli ve devasa bir kırmızı dev var. Rengi kırmızı çünkü yüzeyi o kadar genişledi ki soğudu. Ama toplam enerjisi o kadar arttı ki tüm sistemi kavuruyor. İlk kurbanlar belli: Merkür ve Venüs. Güneş genişlerken bu iki gezegeni hiç zorlanmadan yutacak. Onlar artık güneşin midesinde eriyip giden birer anıdan ibaret. Peki ya Dünya? İşte astronomların en büyük tartışma konusu bu. Dünya yutulacak mı yoksa kaçacak mı? Güneş genişledikçe kütle kaybediyor. Bu da yer çekimini zayıflatıyor. Bu sayede Dünya Güneş'ten biraz daha uzaklaşarak yutulmaktan kıl payı kurtulabilir. Ama bu bir kurtuluş değil. Dünya yutulmasa bile Güneş'in o devasa kırmızı yüzeyi gezegenimize o kadar yaklaşacak ki atmosferimiz saniyeler içinde soyulup uzaya savrulacak. Okyanuslar çoktan gitmişti. Şimdi sıra kayalarda. Yüzey sıcaklığı binlerce dereceye çıkacak. Dağlar eriyecek, kıtalar sıvılaşacak. Dünya uzay boşluğunda parlayan erimiş bir lav okyanusuna dönüşecek. Eğer o an dünyaya bakabilseydiniz, göreceğiniz şey mavi bir bilye değil, kızgın demir gibi parlayan şekilsiz bir kor parçası olurdu. Güneş sisteminin geri kalanı da bu felaketten nasibini alacak. Mars kısa bir süreliğine ısınacak ama atmosferi olmadığı için kavrulacak. Jüpiter ve Satürn'ün buzlu uyduları eriyip geçici okyanuslara kavuşabilir. Ama bu da uzun sürmeyecek. Kırmızı devin öfkesi her yere ulaşacak. Ancak bu kaotik genişleme Güneş'in son numarası değil. Çekirdekte sıkışan o helyum yığını hala patlamayı bekliyor. Ve o patladığında Güneş'in gerçek ölümü başlayacak. Kırmızı dev aşaması Güneş'in sonbaharıydı. Şimdi kış geliyor. Sırada helyum parlaması ve Güneş'in son nefesi olan o muhteşem bulutsu var. Hazırsanız bir sonraki bölümde yıldızımızın en sanatsal ölümüne, gezegenimsi bulutsuya tanıklık edeceğiz. Bölüm 4. Helyum yanması ve gezegenimsi bulutsu. Güneş, kırmızı dev aşamasında ölümcül bir büyüklüğe ulaştı. Merkür ve Venüs yok oldu. Dünya kavruldu. Ama yıldızımızın içinde, o derin karanlık çekirdekte işler daha yeni kızışıyor. Milyarlarca yıl boyunca biriken helyum artık uyanmaya hazır. Hatırlayın, çekirdek o kadar sıkıştı ki sıcaklık akıl almaz bir seviyeye, 100 milyon dereceye ulaştı. Ve işte o kritik anda evrenin en şiddetli olaylarından biri gerçekleşiyor. Helyum parlaması. Bu yumuşak bir başlangıç değil.
Bu çekirdeğin içinde gerçekleşen devasa bir nükleer patlama. Sadece birkaç saniye içinde güneşin çekirdeği tüm galaksinin toplam parlaklığı kadar enerji üretiyor. İnanılmaz değil mi? Ama biz dışarıdan bakınca hiçbir şey görmüyoruz. Çünkü bu patlama yıldızın derinliklerine gömülü. Helyum yanmaya başladığında helyum atomları birleşip karbon ve oksijene dönüşüyor. Güneş kısa bir süreliğine dengelenir gibi oluyor. Hatta biraz küçülüyor. Ama bu bir iyileşme değil, sadece sonun başlangıcı. Çünkü helyum hidrojen gibi verimli bir yakıt değil, çok hızlı tükeniyor. Sadece 100 milyon yıl içinde, ki bu kozmik bir göz kırpmasıdır, yakıt tamamen bitiyor. Ve yakıt bittiğinde kaos başlıyor. Güneş artık ölüm döşeğindeki bir hasta gibi kararsızlaşıyor. Çekirdeğin etrafında hem hidrojen hem de helyum yakan katmanlar var ve bunlar dengesizce çalışıyor.
Güneş devasa bir kalp gibi atmaya başlıyor. Şişiyor, büzülüyor, şişiyor, büzülüyor. Bu termal nabızlar o kadar şiddetli ki Güneş artık kendi dış katmanlarını tutamıyor. Her nabız atışında Güneş'in atmosferinden devasa parçalar uzaya fırlatılıyor ve sonunda o muazzam final gerçekleşiyor. Güneş tüm dış kabuğunu, kütlesinin neredeyse yarısını uzayın derinliklerine savuruyor. İşte o an ölüm sanata dönüşüyor. Uzaya saçılan bu devasa gaz bulutu, merkezde kalan çıplak çekirdeğin yaydığı mor ötesi ışıkla parlamaya başlıyor. Ortaya çıkan görüntüye gezegenimsi bulutsu, Planetary Nebula diyoruz. İsmi sizi aldatmasın. Bunun gezegenlerle hiçbir ilgisi yok. Tarihsel bir yanlış isimlendirme sadece. Bu bir yıldızın hayaletidir. Görüntü nefes kesici. Hidrojenin kırmızısı, oksijenin mavi ve yeşili, helyumun sarısı. Uzay boşluğunda parlayan rengarenk, devasa bir kozmik mücevher. Helix bulutsusu veya kedi gözü bulutsusunun fotoğraflarına baktıysanız ne kadar büyüleyici olduğunu bilirsiniz. İşte bizim güneşimiz de öldüğünde böyle muazzam bir güzelliğe dönüşecek. Peki bu şölen ne kadar sürecek? Güneşin 10 milyar yıllık ömrüne kıyasla sadece bir an yaklaşık 10 bin ila 20 bin yıl. Rüzgarda savrulan duman gibi bu bulutsu hızla genişleyecek ve seyrelip kaybolacak. Güneşin atomları karbon, oksijen, demir evrene karışacak. Kim bilir, belki milyonlarca yıl sonra bu atomlar başka bir yıldız sisteminde yeni bir hayatın parçası olacak. Peki ya geride kalanlar? Güneş sisteminin dışındaki devler, Jüpiter, Satürn, Uranüs. Bu gaz bulutu onlara ulaştığında atmosferleri ısınacak ve değişecek.
Yüksek enerjili parçacıklar bu gezegenlerin kutuplarında devasa, kalıcı ve kör edici parlaklıkta auroralar, kutup ışıkları yaratacak. Jüpiter, güneşin son nefesiyle yıkanırken parlayacak ama sonra gazlar dağılacak, ışıklar sönecek. Geriye ne kalacak? Bulutsunun tam merkezinde, o renkli gazların dağıldığı yerde küçük, sıcak ve çok yoğun bir nokta parlıyor. Güneşin cesedi. Artık füzyon yok, artık ateş yok. Sadece yavaşça soğumayı bekleyen bir kor parçası var. Sırada Güneşin son ve en uzun hali var. Beyaz cüce. Dünya boyutuna sıkışmış bir yıldızın hikayesini dinlemeye hazır mısınız? O zaman final bölümüne geçiyoruz.
Bölüm 5. Beyaz Cüce. Güneşin cesedi. Kozmik havai fişek gösterisi sona erdi. O rengarenk gaz bulutları uzayın derinliklerinde kayboldu. Perde kapandı. Peki sahnede, tam merkezde ne kaldı? Güneşin cesedi. Artık ona bir yıldız diyemeyiz. O artık bir beyaz cüce. Bu, yıldızımızın 10 milyar yıllık hayat hikayesinin son ve en yalnız durağı. Peki nedir bu beyaz cüce? Gözünüzün önüne getirmeye çalışalım. Hatırlayın, kırmızı dev aşamasında Mars'ın yörüngesine kadar şişen o devasa canavar şimdi inanılmaz bir şekilde küçüldü. Ne kadar mı?
Yaklaşık dünya kadar. Evet, yanlış duymadınız. Bir zamanlar içine 1 milyon 300 bin tane dünya sığdıran o dev yıldız şimdi sadece tek bir dünya kadar yer kaplıyor.
Ama ikinci ve daha sarsıcı gerçek şu. Boyutu küçüldü ama kütlesi yok olmadı. Güneş kütlesinin yarısını kaybetti ama kalan yarısı hala orada. O küçük hacme preslenmiş durumda. Sonuç akıl almaz bir yoğunluk. Bu maddeden bir çay kaşığı alıp dünyaya getirebilseydiniz, o küçük kaşık tam 1 ton gelirdi. Bir küp şekere bir fili sığdırdığınızı düşünün. İşte beyaz cücenin yoğunluğu budur. Yerçekimi o kadar güçlüdür ki üzerinde durmaya çalışsanız anında yassı bir atom tabakasına dönüşürdünüz.
Peki parlıyor mu? Evet, hem de kör edici bir şekilde. Yüzey sıcaklığı başlangıçta 100 bin derece. Şu anki güneşten 20 kat daha sıcak. Ama hüzünlü bir fark var. O artık canlı değil. Nükleer füzyon durdu. Kalbi atmıyor, enerji üretmiyor. Peki neden parlıyor? Tıpkı ocaktan yeni alınmış kızgın bir demir parçası gibi milyarlarca yıllık eski ısısını yayıyor. Ve ısı üretemeyen her şey gibi kaderi yavaşça soğumak. Bu soğuma süreci trilyonlarca yıl sürecek. Önce beyaz, sonra sarı, sonra kızıl ve en sonunda teorik olarak Siyah cüce dönüşecek. Kapkara, donmuş, görünmez bir kristal küre. Ama size ilginç bir sır vereyim. Evrende şu an hiç siyah cüce yok. Neden? Çünkü evrenimiz henüz sadece 13.8 milyar yaşında. Yani evren bir beyaz cücenin tamamen soğuyup ölmesi için bile henüz çok genç. Peki ya etrafı? Güneş sistemimizden geriye ne kaldı? Merkür ve Venüs çoktan yok oldu. Dünya, eğer şans eseri yutulmadıysa bile artık o mavi gezegen değil. Atmosferi soyulmuş, okyanusları buharlaşmış. Önce erimiş sonra donmuş kapkara bir cüruf topu. Dış gezegenler, Jüpiter, Satürn, Neptün, onlar hala orada. Ama Güneş kütle kaybettiği için yörüngeleri gevşedi ve uzaklaştılar. O uzak dünyalardan Güneş'e baktığınızı hayal edin. Artık o büyük, ısıtan, hayat veren disk yok. Gökyüzünde sadece iğne ucu kadar küçük ama çok parlak bir nokta var. Isı yok, ışık zayıf. Jüpiter'in fırtınaları donuyor, Satürn'ün halkaları buz kesiyor. Güneş sistemi sessiz, karanlık ve donmuş bir mezarlığa dönüşüyor. Ve bu mezarlığın tam ortasında eski kralın hayaleti o küçük beyaz cüce nöbet tutuyor. Bu, güneşin fiziksel sonu, bir devrin kapanışı. Ama hikaye burada bitmiyor. Çünkü biz bu videonun başında bir söz verdik. İnsanlık ne olacak? Güneş 1 milyar yıl sonra dünyayı yakmaya başladığında biz hala burada mı olacağız? Fiziksel dünyamızın sonunu gördük. Şimdi zekamızın ve irademizin sınavına geliyoruz. Kaçış planımız var mı? Nereye gidebiliriz? Bir sonraki bölümde bilim kurgunun sınırlarını zorlayan ama tamamen bilime dayalı olan insanlığın B planını konuşacağız. Bavulları toplayın çünkü dünyadan ayrılma vakti geliyor.
Bölüm 6. Büyük Kaçış. Güneşin ölümü kesin ama bu insanlığın sonu olmak zorunda değil. Unutmayın, güneş sönmeden çok önce 1 milyar yıl sonra okyanuslarımız kaynayacak. Yani saat işliyor.
Peki plan ne? Önce Mars'ı ikinci bir dünyaya çevireceğiz. Güneş ısınıp Mars'ı da yaktığında daha uzaklara, Jüpiter ve Satürn'ün buzlu uydularına kaçacağız. Ama nihai kurtuluş Güneş sistemini tamamen terk etmekte. Belki dev gemilerle, belki de zihnimizi makinelere aktararak yıldızlara açılacağız. Dünya bizim beşiğimiz, evet. Ama kimse sonsuza kadar beşikte kalamaz. Büyümek ve evden ayrılmak zorundayız. Bizler yıldız tozuyuz ve günün birinde ait olduğumuz yere, yıldızlara geri döneceğiz. Bu kozmik yolculukta sona geldik. Sizce insanlık o gün geldiğinde kaçmayı başarabilecek mi yoksa kaderine razı mı olacak? Teorilerinizi yorumlarda bekliyorum.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bilimle dolu yeni maceraları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Bilimle kalın.